Evet arkadaşlar, belki o K sesini duyunca kendimi tutabilirim diye düşündüm başta edit yaparken ama sonra fark ettim ki bu K fazla güzel. Bunu kullanıp bir snare yapıp bununla hızlıca bir beat yapmamız gerekiyor. Biraz reverb eklersek biraz daha varlığı olabilir. Şöyle yapalım. <clears throat> Reverb'ümüz de fazla tiz olduğu için iyi duyulmuyor. Bir oktav aşağı indirirsek. Şu anda da biraz peslik eksikliği var. Pesliğimizi reverb'ümüz fazla uzun. Bunu kısaltalım. Şu an tam bir böyle snare drum'ın yan kısmına vurmak gibi bir sound elde ettik. Bir tane kick ekleyelim.
Arkadaşlar, biz de herkes gibi Splice kullanıyoruz. Splice ile ilgili şöyle bir düşüncem var ama. Splice'da elde ettiğimiz soundlarla ilgili loop kullanmamayı tercih ediyorum her zaman. Yani yaptığımız hiçbir çalışmada loop kullanmıyoruz. Sadece mesela sample almak için hi-hat falan olsa bile loop almıyoruz. Hi-hat'lerin hepsini teker teker alıp kendimiz yapıyoruz. Şimdi o snare'e uygun olacak türden böyle yumuşak bir kick lazım bize ama bir tık da hip hop vari. Mesela bu arkadaş güzel bir şey çıkarır. Şu an direkt şeye doğru gidiyoruz gibi geldi. House dizisini izleyen arkadaşlarımız bilir. Onun müziği var. Snare çok benzedi şu an ona. Hatta otomatik olarak beat de ona benzemeye başladı bile. Bu şekilde yaptığımız her şeyi loop'lara dönüştürmek iyi oluyor. Yani şöyle kopyala yapıştır yapabileceğim bir loop kolayca. Bu şekilde istediğimiz gibi dizebiliyoruz. Tamam, şimdi elimizde bir tane kick, bir tane snare'le küçük bir beat başlangıcımız var. Şimdi bir tane sub bass ekleyelim. Sublab diye bir plugin var. Bunun için çok sevdiğim, kullanmayı sevdiğim.
Tamam, sub bass'ımızı ekledik. Şimdi şöyle küçük bir hamle yapmamız gerekecek. Şu anda sub bass'ımız ve kick aynı anda çalışıyor olduğu için, aynı anda yani ses veriyor olduğu için ikisi birbirine karışıyor. Onları daha iyi kenetleyebilmemiz için, birbirine karışmaması için yapabileceğimiz bir hamle var. Buna sidechain deniyor. Ve yaptığımız şey özünde kick ne zaman çalarsa kick çalıyorken bass'ta bir kısılma olmasını sağlayacağız. Bunu yapmak için Reaper üzerinden benim kullandığım DAW'de kick'imizi bass'a yolluyoruz. Ve yollarken şöyle MIDI'sini kapatmamız gerekiyor. Zaten MIDI değil ama 3-4. Kanaldan gelmesi gerekiyor burada. Sonra Pro MB FabFilter'ın bir tane plugin'i, onu kuruyoruz Sub Bass'ta. External ayarını alıyoruz. Şu anda sub bass kick her olduğu anda sub bass'ımız kısılıyor. Ve bu şekilde birbirlerine karışmalarını önlemiş oluyoruz. Şimdi elektro gitarla küçük bir part bir şey ekleyelim buraya güzelleştirmek için. Şu anda gitarımın açısı çok iyi değil arkadaşlar, affedersiniz. Tüm bunları kurgulayıp biraz kurmam zaman alacak. Şimdilik maalesef ki böyle olması gerekecek. Basımızı biraz kısacağım. Gitar partını kaydedeceğim.
Bu tarz gitarlar yaparken sağ sol yapmak çok önemli oluyor. Bu arada bunu direkt başta olmaktansa şuraya alalım ki biraz daha düzenli olsun. Sağ tarafa atıyorum bunu panning anlamında. Sol tarafı şimdi ayrıyetten kaydedelim. Hata yaptım tekrar. Şimdi bu tarz şeyler kaydederken tabii ki mesela bu partı, bu gitar kısmını hiç çalmadım önceden. Daha doğrusu benzer birçok şey çaldım ama tam olarak bu sadece şu anda duyduğum şeyin üzerine aklıma gelen şey. Ama mesela bakarsanız detaylı bir şekilde bakıldığında ritmik olarak son derece yakın beat'e, yani çaldığım her nota mükemmele çok yakın. Bir tane tarafı yaparken sadece bir kere tekrar kaydetmek zorunda kaldım. Ve buradaki olay aslında şunu gösteriyor. Ritmik tightness denen bir şey var. Mesela bir davulcunun bir basçıyla ya da davulcunun bir gitaristle ne kadar sıkı ritmik bağlantı kurabildiği. Ben yıllardır bu şeyi yapıyor olduğum için belli bir derece bir sıkılık, bir tightness elde etmiş durumdayım. Bir partı ilk kez çalıyorken bile mükemmele son derece yakın şekilde çalabilir hale gelmek mümkün. Sadece bu çok fazla deneme yanılma, çok fazla bunu önceden yapamamış olmaktan sonra eninde sonunda gelen bir kabiliyet. Şimdi bunun üzerine ekleyebileceğimiz şeylerden bir tanesi güzel bir klavye part ekleyelim. Özellikle çok sevdiğim bir tane synth plugin var. Orada güzel bir hoşuma giden bir ses var, buna uygun olabilecek. Massive X diye. Alternate Tone diye bir soundumuz var. Reaper üzerinden şimdi MIDI ekliyorum.
Tamam, şimdi küçük bir klavye sound'u da ekledik. Şimdi biraz solo denemesi yapalım. Hızlıca bir lead parçası, bir solo vari bir şey yazacağım. Tamam, şimdi biraz deneme yaptım. Neler yapabileceğimi gördüm GAM'la. Şimdi özellikle bir part oluşturmaya çalışacağım hızlıca. Şu hamle hoşuma gitti. Tamam, galiba şimdi solo yapmaya hazırım.
Belli parçaları çok hoşuma gidiyor. Bazı parçalarını değiştirerek bu işi tamamlayabiliriz. Bir tane kopyalayalım aynısından. Şu baştaki hamle olmadı. Onu tekrar yapalım. Şimdi onu ekleyelim oraya. Şurada bir sıkıntı var. Onu düzeltelim. Şöyle yapmışım. Ama olması gerekiyor. Bu nota biraz geç geliyor. Onu birazcık düzeltelim. Böyle küçük düzeltmeler yapabiliyoruz tabii ki. Hatta şuraya alabiliriz. Şurada bir şu kısma geldikten sonra hoşuma gidiyor ama burada şöyle yapalım onu. Bunu buraya eklersek nasıl bir görüntü oluşacağına bakalım. Soloyu baştan dinleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi solo bu şekilde eklediğimiz tüm bu olay K sesinden ortaya çıktı. Ama gerçekten ciddi bir, güzel bir snare sound oluştu. Videomuza devam edelim.